Kar yağışı zaten vardı. Pistlerimizde kar çok iyiydi. Ama bu son yağan karla birlikte pistler tamamen çok güzel bir hal aldı. Biliyorsunuz Sarıkamış'ta kristal bir kar var. Dünyada sadece Alplerde olan ve Sarıkamış'ta olan o kar kendini göstermeye başladı ve çok da güzel artmaya başladı. Bu karla birlikte turizm hareketliliğimiz de artmaya başladı. Özellikle yerli misafirlerimiz evet ama İran'dan çok iyi misafirler gelmeye başladı. Nevruz da yaklaşıyor. Mart ayı da güzel geçeceğini umut ediyoruz. Tüm yerli yabancı misafirlerimizi bu güzel karın tadını çıkarmaya bekliyoruz. Herkesi Sarıkamış'a davet ediyoruz.
Zaten İran'da şöyle Sarıkamış'ı sarıçam ormanlarından dolayı ve kristal kar kalitesinin olduğundan dolayı çok seviyorlar ve her sene gittikçe talepler daha artıyor. Ondan dolayı biz de memnunuz, getirmiş olduğumuz misafirler de memnunlar.
Sarıkamış'a geldik. Kayının keyfini çıkarıyoruz. Kar güzel, orman güzel, her şey çok güzel.
Sarıkamış'a geldik. Sarıkamış'a çok güzel. Herkesi Sarıkamış'a bekliyoruz.
رنگش هم خوشگله.
Hayda.